Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere döviz ve altın kurlarını takip edebileceğiniz ve bir portföy oluşturabileceğiniz Döviz Altın Kurları isimli uygulamayı tanıtacağım. Uygulamanın logosu gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Ben de uygulamayı daha önce yüklemiştim. Şimdi açalım. Açmadan önce uygulama on bin indirilmiş ve dört nokta iki ortalama yıldız almış, puan almış. Açtık uygulamayı. Uygulamayı açtığımızda karşımıza bu şekilde geliyor arkadaşlar. Üstte döviz kurları ve bir onun bir yanında altın kurları şeklinde. Döviz kurlarına isterseniz eklemeler yapabiliyorsunuz. Ben e, dolar, euro ve Japon yeni olarak seçtim. Sağ üstteki artı tuşuna bastığınızda istediğiniz döviz kurunu buraya ekleyebiliyorsunuz. İçi boş olanlar henüz eklenmemiş olanlar, içi dolu olanlarsa eklenmiş olanlar arkadaşlar. Döviz ekleme bu şekilde. İstersek e, altın çeşidi de ekleyebiliyoruz. on sekiz ayar, on dört ayar, işte hamit altın şeklinde altın çeşitlerini de ekleyebiliyoruz. Bu şekilde yukarıda sağ üstteki artıya bastığımızda eklemeler yapabiliyoruz. Artının yanında yenile tuşu var. Buraya bastığınızda döviz kurlarını yeniler. Sol üstteki menüye göz atalım şimdi de. Döviz kurları dediğimizde karşımıza döviz kurları çıkar. Altın kurları dediğimizde karşımıza altın, tam altın, yarım altın, çeyrek altın, yirmi dört ayar altın gibi türler çıkar. Banka kurları dediğimizde bankaların o andaki kurları, döviz, euro, Japon yeni vesaire, sterlin şeklindeki kurları çıkar. Bakın bankalarda şu anda dolar iki doksan bir Akbank'ta, Albaraka'da iki altmış sekiz, iki altmış altı şeklinde gözüküyor. Çapraz kurlar dediğimizde bir doların ne kadar euro, bir euronun ne kadar dolar, bir İngiliz sterlinin ne kadar dolar, ne kadar euro ettiğini, yani döviz kurları arasındaki dönüşümler, yüz Japon yeninin sıfır nokta sekiz yüz otuz üç dolar ettiğini görebiliyorsunuz. Çapraz kurları inceleyebiliyorsunuz. Hesap makinesi dediğinizde buraya basıyorsunuz. Mesela diyelim ki yüz euromuz var. üç yüz otuz lira diyormuş. Bu euroyu buradan Euro işaretinin üstüne bak-, basarak e, dolara çevirirse, çevirebilirsiniz. Diğer para birimlerine çevirebilirsiniz. Mesela dolara çevirelim. yüz dolar iki yüz doksan iki lira yapıyormuş. yüz euro üç yüz otuz lira yapıyordu. Bu şekilde hesaplamalar yapabilirsiniz. İsterseniz bu U S D'yi Türk lirasına çevirebilirsiniz. Türk lirası girer. Kaç dolar kaç euro yaptığını hesaplayabilirsiniz. Hesaplama bu şekilde. Hesaplarım kısmı var. Eğer bir portföyünüz varsa veya işte kenarda bir döviz, e, döviziniz varsa bunun hareketlerini buradan hesap oluşturarak yapabilirsiniz. Ben örnek olarak size e, girdim. yüz, e, on bin Japon yeni üzerinden. Çünkü burada yüz Japon yeni olarak e, kur gösteriliyor. Dolayısıyla on bini yüze böldüğümüzde yüz Japon yeni gibi e, algılıyoruz. E, yüz Japon yeni iki otuz birden e, almışım. iki kırk bir bugünkü kuru. Toplam kar, toplam zarar burada gösterilebiliyor. Siz de kenarda bir döviziniz varsa buraya girerek karı zararı takip edebilirsiniz. Geri gelelim ve eklemeyi gösterelim size. Sağ üstte hesaplarım kısmında artıya basıyorsunuz ve e, hesap adı oluşturuyorsunuz. Diyelim ki dolar. Dolar diyelim hesap, hesap adına. Döviz türümüz Amerikan doları. Alış kurumuz. Diyelim ki biz bir ay önce aldık ve alış kurumuz o zaman iki nokta yetmiş bir olsun. Miktar kaç dolar aldığınızı yazıyorsunuz. Diyelim ki bin dolar aldık. Hesap ekleye bastığınızda hesap oluşturuldu. Bakın dolar ve Japonya dolar hesabına gelelim. Ben ilk doları iki yetmiş birden almışım. bin dolar almışım. Bugün iki doksan ikiymiş. Geçmiş değer iki yetmiş bir, bugünkü değeri ise iki, e, iki bin dokuz yüz yirmi lira. Aradaki farkı da size hesaplıyor. Artı iki yüz on lira. Yani iki yüz on lira kar, kârdasınız diyor. Kar yüzdesini de veriyor. Yüzde yedi nokta yetmiş beş kâra geçtiniz şeklinde sizi uyarıyor. İsterseniz bu hesapları silebilirsiniz. Üzerinde bekleyerek sil yapabilirsiniz. Beklersiniz ve evet'e basarsınız. Hesap böylece silinmiş olur. Bir de hakkında bölüm var. Uygulamayı yapanlar hakkında bilgiler burada. Uygulama bu kadar kullanışlı ve güzel bir uygulama. Kullanmanızı tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayın ve Akıllı Uygulamalar kanalını takip edin. İyi günler diliyorum.